Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Siren Kafa versus Godzilla animasyonlarını izleyeceğiz. Yani kapışmalarını izleyeceğiz. Daha fazla daha önce bir video benim kanalıma abone olmayı ve arkadaşlar bu videoya ee, yirmi like bekliyorum. Belki yirmi like gelirse bu videonun ikinci serisi gelirse sakın unutmayın. Neyse uzatmadan lafı videomuza hemen geçelim. Arkadaşlar şimdi videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Siren Kafa ve Godzilla şimdi gelecek arkadaşlar videoda. Şimdi arkadaşlar, oha abi Godzilla. Arkadaşlar Godzilla'yı görüyor musunuz? Arkadaşlar Godzilla abi. Arkadaşlar Godzilla'yı görüyor musunuz? Arkadaşlar arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi izlemeye devam ediyoruz. Oha Godzilla'ya bakın arkadaşlar. Godzilla çok sıkıntılı. Oha! Arkadaşlar görüyor musunuz? Arkadaşlar bu arada millet de kaçıyor arkadaşlar şu an. Oha Siren Head. Siren Head. Siren kafa geliyor arkadaşlar. Oha abi. Arkadaşlar oha. Tam da bir kapışmalarını izliyorum. Oha abi. Biz ne oldu? Oha abi. Arkadaşlar şu an izliyoruz. Oha! Oha lan. Oha abi. Oha bak kadının camından Siren Head gözüküyor. Oha abi. Arkadaşlar. Oha Siren Head. Siren Head arkadaşlar burada. Oha. Godzilla. Arkadaşlar Godzilla'yı görüyor musunuz? Oha abi. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Siren Head ve Godzilla'ya. Bakalım arkadaşlar şu an. Oha bir tane kadın ölmüş arkadaşlar. Arkadaşlar Godzilla galiba şey yapmış. Oha abi dur bakalım arkadaşlar şöyle bir yere alak. Arkadaşlar sesi. Oha abi. Sese bak. Arkadaşlar Godzilla.
Bunlar ne yapıyor lan? Arkadaşlar şu an bir şey yapıyorlar. Adam da arkadaşlar videoya çekiyor arkadaşlar. Oha abi. Arkadaşlar çok sıkıntılı. Çok sıkıntı moruk ya. Oha. Kafası, çünkü kızın kafasında bir şey kanamış işaret. Oha. Şuradan Godzilla diye giriyor. Arkadaşlar T P map'li olmasın işareti. Arkadaşlar bakalım arkadaşlar. Oha abi bir şey oluyor arkadaşlar Godzilla'ya. Arkadaşlar Godzilla'ya bir şey oluyor. Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Arkadaşlar şu an izliyoruz arkadaşlar. Godzilla var arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ileri alan bir arkadaşlar. Arkadaşlar oha abi dur arkadaşlar bir dakika şöyle ileri alak. Oha öldürdü arkadaşlar. Arkadaşlar öldü öldü arkadaşlar. Arkadaşlar şu an öldü bakalım ben. Arkadaşlar şu an öldürdü. Neyse arkadaşlar bu videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Godzilla ile Siren Kafa öldü arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın, görüşürüz, hadi bay bay moruklar.